Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kocaman bir tramboline ta 50-100 metreden aşağı bırakılan kocaman kocaman nesnelere, hatta uçakları izleyeceğiz. Evet, ta adamlar 100 metreden tramboline uçak atıyorlar. Böyle değişik manyak şeyler oluyor arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunları izleyeceğiz. O zaman da bu daha fazla atmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şurada kulaklığımı takıyorum. Kulaklığımı takıyorum ve videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Şimdi bu kanalı daha önce biliyorsunuzdur zaten. Daha önce bir video çekmiştik. Ta 100 metreden aşağı araba bırakıyorlardı tramboline. Bu sefer de uçak bırakıyorlar arkadaşlar. Baya baya uçağı alıyorlar, aşağı bırakıyorlar. Şimdi böyle içinde su dolu pilates topları var. Onları bırakacaklar. Çok güzel görsel şölen çıkıyor ortaya, biliyor musun? Çok seviyorum bu kanalı ya cidden. Yani ben de böyle şeyler çekmeyi çok isterdim ama imkan yok. Adamlar burayı nereden bulmuşlar? Evet, aham da gidiyor. Aham da gidiyor, koca koca toplar. Wow! <laughs> O çok iyi değil mi ya? Çok güzel görsel bir şölen çıktı. Şimdi yavaş çekimleri geliyor bak. O çok iyi ya. Bak bak bak, nasıl da patlıyor, nasıl da patlıyor şey ya. Bak şuna bak, her yer renkli su oluyor. Çok güzel bir görsel şölen. Slow motion verebilir miyiz? Slow motion bak, yukarıdan geliyor bak şimdi. Abi çok güzel ya. Şu renk şeyi, bu tür var ya, böyle renklerle olan böyle slow motion görüntüleri çok seviyorum ya. Ay çok güzel. Uf, bak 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 bak. O şu yayların şöyle gerilmesine bakın ya, ne kadar rahatlatıcı. Çok çok feci rahatlıyorum ya bak. Ay.
After watching the slow motion, this thing
Çok güzeldi, bu bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci olarak Thor'un çekicini aşağı bırakıyorlar. Aşağıda bir de buz var. Aha da gidiyor. Anam gidiyor. Oha! <laughs> O çok iyi ya. Bu arada Thor'un çekici harbiden adamlar gitmişler yapmışlar yani, böyle demir döküm falan filan bayağı ağır bir şey yapmışlar. Videolar ta 100 metreden aşağı buzun üstüne bırakıyor. Bak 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 ne kadar güzel. Şu bak. Ay. Aa. Aa. Nasıl çok rahatlatıcı video ya. Bu tür videoları çok seviyorum ben. Bak ne güzel de parçalanıyor o buz kütlesi.
Çok güzel ya. <laughs> Bu çok tatlı bir görüntü çıkıyor ortaya ya. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü olarak kocaman böyle demir bir top var. Trambolin üstüne voleybol topları koymuşlar. Bir 20 tane falan voleybol topu var. Şimdi demir topu o voleybol topları ve trambolin üstüne atacaklar.
One.
Bunu çok merak ediyorum. Bu bayağı bir görsel şölen olabilir. Ana gidiyor. Ana gidiyor. Oha!
Stroke! Oh yeah, wow!
<laughs> O çok iyi ya. Bak şuna bak ya. Bütün toplar her yere uçuyor. Çok güzel ya.
The solo
Baksana toplar bazıları patlamış da.
Well done, mate. Yeah. What should people do in response to Probably like the video and share it with your mum.
Yavaş çekim alabilir miyiz? Yavaş çekim alalım lütfen.
Thanks.
Bak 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 ne güzel gidiyor bak. Bak. Şuna bak, ne kadar tatlı bir görüntü ya. Buradan buradan top geliyor bak, görüyor musun? Bak oradan buradan top geliyor. Ya çok güzel ya. Bak. Bak bir bak bak o şey yere çöküşü, topların havada kalışı. Ondan sonra o trambolin tekrar topları o geri fırlatışı. Aa! Evet, dördüncü olarak arkadaşlar şimdi kocaman bir kovaya böyle bilye toplar falan filan yerleştirmişler. Şimdi onu atacaklar. Abi şu kovanın büyüklüğüne bak.
Here we go, everyone. Happy Easter.
Bunu bayağı merak ediyorum. Buna çok feci rahatlayacağım yani. Aha gidiyor. Aha ne gidiyor. Bırak gitsin şunu. Hadi.
Heck, here we go in 3, 2, 1.
Evet. Aa! Çok bir şey olmadı ama bir dakika. Oha! Oha! <laughs> O çok iyi lan. O kova parçaları ayrıldı. Kova parçaları. Bak bak bak. O çok iyi ya. Cidden çok iyi. <laughs> Abi nereden buluyorlar bu kadar topu? Nereden, nasıl yapıyorlar bunu ya? Çok güzel ya. Şuna bak, her yere her yere dağıldı top ya. Her yere girdi, her yerde bir top var ya. Bunu yavaş çekimi çok merak ediyorum.
Seats, get ready. Here comes the slowy.
<laughs> O bak şuna bak ya, bak bak.
Bak. Aa! Çok iyi ya. Gökyüzüne çıkması onun ne, şuna baksana. Ne kadar çok yukarı çıkıyor. Top yağmuru resmen ya. Top şelalesi. <laughs> Ay çok iyi. Her yerden top geliyor. Bak. Şu dalgalanması, şu yerlere trambolinin gerilmesi. Ya resmen bu videoda var ya, içim rahatladı böyle. İçim böyle. Aa! Aa, çok güzeldi. Tamam, çok abartmayacağım ama yani cidden ben seviyorum bu tür videoları. Yani görsel şölen yani sonuçta. Ve bu tür videolara TikTok'ta özellikle çok fazla ilgi var yani. Ne yapıyor? Oğlum şuna bak, onu nasıl temiz. Aha!
Rolling!
<laughs> İçine 360 kamera yerleştirmişler. Aha şimdi onun görüntüsü. Oğlum şuna bak, ne kadar güzel. Gökyüzünde 300 bak. Abi çok güzel bir görüntü ya. Ya oha, ciddi olamazsın. Çok güzel. Abi ya sanki var ya böyle çizgi filmmiş gibi ya. Sanki böyle animasyon yapılmış, bilgisayarda hazırlanmış gibi görüntü. Hiç normal bir çekilmiş gibi görüntü değil ya. Abi çok güzel bir görüntü. Bu en çok sevdiğim buydu yani. Bunu bayağı bir sevdim. Ve evet arkadaşlar, sırada uçağa geldi. Abicim o uçağı oraya nasıl çıkardınız? Nasıl çıkardınız o uçağı oraya?
Nervous as heck, but ready.
Abi şuna bak, kocaman uçak ya.
Can we hit it? And if so, will it bounce?
Uçağa tramboline atlayacak. Düşünsene, tramboline atlıyor sonra uçup gidiyor böyle.
Mega trampoline, aeroplane, get ready.
Hayır ya, bana verin, ben uçururum onu. Bana verin, atmayın, yazıktır, günahtır.
It's all in that man's hand.
Yapmayın. Gidiyor. Uçağın üstünde neden 44 yazıyor acaba?
<laughs>
Hadi! Yolla gelsin!
1!
Hadi!
Hold on, no, no, no! Oh gosh. This is your captain speaking.
Ya hala neyi bekliyorsun? Hadi yollasana şu lanet olası uçağı ya.
Seatbelts in. Prepare for landing.
Hadi!
We have no wheels. Next swing out. 3.
Aaaa! Gidiyor.
Oh, it's off! Trigger! Trigger! I'm triggered! Oh my goodness! It frigging bounced! It bounced! Yeah! Editor Jack, you beautiful man!
Abi bir şey olmadı ki. Hayır.
We made a 200-meter world record shot, but that's still craziest things you've ever
Hayır yani.
Abi ne bu kadar sevinç? Niye bu kadar sevinç? Hiçbir şey olmadı uçağa ya. Ya vallahi hiçbir şey. Ya yazık, uçak parçalandı gitti yani, bir kere bile zıplamadı. Şuna bak ya. Bildiğin yere çakıldı uçak. Ben belki böyle trambolinden havalanır gider zannediyordum. Hayal kırıklığına uğradım. Böyle uçak trambolin dışına çok bir şey çıkacağını zannediyordum. Ah gitti güzelim garibim uçak ya. Ya tatmin olmadım. Ben tatmin olmadım. O kadar uçak vardı falan filan vardı. Buna tatmin olmadım. O topla her türlü daha iyiydi yani. Sonuçta ortada bir görsel şölen vardı. Bak gitti garibim uçak. Düşsene böyle şey, uçağı yolluyorsun, tramboline es geçiyor böyle, uçup gidiyor böyle. Olur mu olur yani. Adamlarda para var oğlum, adamlarda para var. Adamlar uçak atıyor tramboline. Adamlar tramboline uçak atıyor ya. Bak ne kadar da güzel süzülüyor. Gidiyor, gidiyor, uçak gidiyor. Ana! Gitti. O uçaktan daha güzel şeyler yapılabilirdi. O uçaktan gider bir ev yapılabilirdi. Yani tatlı bir oturma mekanı yapabilirdi. İçi değerlendirilebilirdi. Çok güzel şeyler yapılabilirdi. Böyle ziyan olması gerekmiyordu. Yazık. Günah. Neyse yine de güzel yani. Adamlar merak etmiş, demişler. Acaba tramboline uçak atarsak ne olur? <laughs> Hadi bunu deneyelim demişler. Ortaya böyle bir şey çıkmış. İlginç. Neyse, ilginç, garip. <laughs> Yani ama benim yine en çok sevdiğim o top videosuydu. Yani uçak beni çok tatmin etmedi ama o dördüncü attıkları top videosu çok güzeldi. Ona bayıldım hala yani, hatta video bitsin onu izlemeye devam edeceğim. Böyle rahatlayacağım böyle resmen. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber ta 100 metreden tramboline atılan uçak videolarını, top videolarını falan filan izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar bakın şurada bir video var. O videodan sonra siz şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Tıklayın onlara. Tıklayın. Tıklamıyorsun değil mi ya? Tamam. Tıklama. Peki.